Polikistik over toplumda yüzde on beş civarında görülebilen bir şey. Ama tabii ki bu yüzde on beş oran ultrasonografide polikistik over görüntüsüne göre söylenmiş oran. Halbuki gerçekte aslında o kadar da yüksek bir oran yok. Polikistik overin en önemli özelliği yumurtlama tembelliği, ama yumurtlama yok diye bir şey yok. O çok ağır durumlarda tabii ki öyle bir şey de olabilir ama çoğu zaman da yumurtlama tembelliği. Yani e, polikistik overi olmayan bir kadında eğer on iki tane yumurta oluşuyorsa bir yıl boyunca polikistik overin ağırlık derecesine göre bu iki de olabilir ki çoğu zaman bu kadar olmuyor. sekiz ortalama mesela bir yumurta gelişimi söz konusu olabilir. Peki polikistik over tanısı konduktan sonra ne yapmak lazım? Bir kere öncelikle polikistik over tanısı konmuş olması hamile kalınmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü birçok, hatta büyük çoğunluğu kendi kendine hamile kalıyor. Sonradan öğreniyor polikistik over olduğunu. Polikistik overde yumurtlamalar on dördüncü gün değil de işte yirmi birinci güne kadar gecikebildiği için eğer polikistik over tanısı alındıysa bir mantıklı seçenek şu olabilir. Yumurtlama monitörü adı verilen cihazları kullanmak. Bunlar idrarda, günlük yapılan idrar testlerinde yumurtlamanın olduğu, e, günü gösteren testler. Çünkü polikistik overde hamile kalınamıyorsa aslında en temel sorun yumurtanın oluşmaması değil, yumurtanın ne zaman oluştuğunun bilinememesi. Çoğunlukla çünkü üçüncü haftada oluşuyor. Halbuki klasik bilgi olarak anne aday, adayları ikinci haftada yumurtlama olduğunu düşünerek o süre zarfında, yani on dördüncü gün ve bundan birkaç gün öncesinde ilişkiye giriyorlar ve böylece yumurtlama gününü kaçırmış oluyorlar. Yumurtlama monitörüyle yumurtlama gününü net olarak belirlemek ve çoğu zaman da geç yumurtlamada olsa böylece yumurtlama günü, yani en doğurgan, en doğurgan gün atlanmamış oluyor.